Devrimci bir teori olmaksızın devrimci bir hareket olamaz. Vatandaşlar arasında dini inanışlardan kaynaklanan ayrımcılığa tahammül edilemez. Vatandaşın dininin resmi belgelerdeki yalın ifadesi bile kaldırılmalıdır. Şiddet elbette bizim düşüncelerimize yabancıdır. Silahsızlanma sosyalizmin amacıdır. İnsanlık henüz gelişmedi ve biz henüz işçilerin, tarım emekçilerinin, köylülerin, asker temsilcilerinin Sovyetlerden daha üstün ve daha iyi bir hükümet şekli bilmiyoruz. Biz dilimizi ve ülkemizi seviyoruz ve onun emekçi yığınlarını demokratik ve sosyalist bilinç seviyesine yükseltmek için elimizden geleni yapıyoruz. Komünizm zorla kabul ettirilemez. İnsan zihni maddi dünyayı yansıtmakla kalmaz, onu değiştirir de. Devlet varsa özgürlük yoktur. Özgürlük olduğunda devlet olmayacaktır. Özgürlük gösterişli bir kelimedir. Fakat özgür ticaret adı altında en acımasız savaşlar gerçekleşmiştir. Özgür iş adı altında köpek gibi çalışanlar soyulmuştur. Eleştiri özgürlüğü terimi de aynı kalıtımsal yanlışlıkla yoğrulmuştur. İleri seviyedeki bilime sahip olduklarına gerçekten inananlar, yeni fikirlerin eskiyle yan yana varlığını sürdürmesi için özgürlük talep etmezlerdi. Bunun yerine yenilerin eskilerin yerini almasını talep ederlerdi. Hayatımıza yön veren harika sözlerde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.